E şimdi çok güzel atasözlerimiz var. İşleyen demir ışıldıyor. Yani bu insanın beyni için, bunama için de geçerli. Yani egzersiz, beyin egzersizi. Ne demek beyin egzersizi? Yani ileri yaşlarda bile sosyal ilişkilerinizi kesmemeniz gerekiyor. Yani arkadaşlarınızla bağınızı koparmayacaksınız. Onlarla buluşacaksınız. Ve en önemlisi özellikle yetmişli yaşlardan sonra yeni bir hobi edineceksiniz. Yani yeni bir uğraş. Bu işte çiçeklere bakmak olabilir, ne bileyim yeni bir enstrüman çalmayı öğrenebilirsiniz ya da hiç bilmediğiniz bir dili öğrenmeye başlayabilirsiniz. Ama bu şekilde hakikaten bunamadan korunabilirsiniz. Ve egzersiz tabii ki, yani nasıl kalbinizi korumak, vücudunuzu korumak için egzersiz yapıyorsanız beyninizi korumak için de egzersiz yapacaksınız. Çünkü kas kitlesini koruyan insanların çok daha zor ve çok daha geç bunadığı biliniyor. Ve beslenme, yani bu kalbiniz için yararlı olduğu bilinen akdeniz diyeti. Ee, sonuçta kalbinizi koruyan diyet aynı zamanda beyninizi de koruyacak. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman gerçek anlamda kendinizi bunamadan koruyabilirsiniz.